Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Geçelim videomuza. Hande Erçel kısa bir süre önce ise kardeşi Gamze Erçel tarafından filtre olayına maruz kalmıştı. Kardeşi kendisi üzerinde filtre denerken Erçel ise şaşkın bakışlarla bu bana ne yaptı böyle, e, kaşlarımı neden böyle duruyor sözlerini dile getirmişti. Şimdi ise Kerem Bürsin Hande Erçel'i adeta kandırarak şık bir paylaşım yaptı. Kerem Bürsin Hande Erçel'e öyle bir oyun oynadı ki arkadaşlar, filtrle e, resmen büyük e, gözlerle baktı Hande Erçel herkese. Şimdilik benden bu kadar. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımda kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.